Akranlar arasında birbirlerini kendilerini ifade ederken ciddi problemler yaşanıyor. Biz de bu tür gözlemleri özellikle uluslararası raporlar, ilgili kuruluşların yayınlamış olduğu bir takım belgelerde iletişimle ilgili özellikle ergenlik çağına doğru yaklaşan bireylerde ciddi problemler olduğunu tespit etmişlerdi. Biz de bu tespitten yola çıkarak bunların giderilmesi noktasında Kastamonu Üniversitesi olarak neler yapabiliriz? Fikir jimnastiği yaptık birçok arkadaşımızla. Bu kapsamda da böyle bir proje geliştirdik. Şiddetsiz iletişim adını verdiğimiz bir proje. Biz bunu oyunlaştırmayla gerçekleştireceğiz. Şiddetsiz iletişim 1984'te Amerika'da ortaya atılan bir kavram. Hatta bununla ilgili Amerika'da şu an bir dijital bir uygulama var. 5 yaşından 95 yaşına kadar herkes iletişim becerilerini geliştirmek adına bu oyunu basit bir şekilde oynuyor. Biz de bu kapsamda bunun Avrupa ve Türkiye versiyonunu yapan bir oyunlaştırma programı yapacağız çıktı olarak baktığımızda projede. Proje Avrupa Birliği tarafından desteklenen büyük ölçekli dediğimiz ortak işbirlikleri projesi kapsamında 250 bin euroluk 24 aylık 5 ülkeden ortaklar olan bir proje olarak bakılıyor. Her ortağımızın, yani her ülkenin kendisine göre projede yapması gereken bir takım sorumluluklar var. Biz proje teklifini yaparken yapmış olduğumuz toplantılar çerçevesinde her kuruluşun, bunlar üniversite, sivil toplum kuruluşu veya yazılım şirketi olarak da karşımıza çıkıyor veya okullar, milli eğitim müdürlükleri de var proje ortaklarımızda. Herkes kendine düşen belli sorumlulukları yerine getirecek. İnşallah sözleşmeler imzalandıktan sonra projemize hızlı bir şekilde başlayacağız. Bu ülkelerde çeşitli toplantılar olacak, ziyaretler olacak. Onlar buraya gelecek, bizler oraya gideceğiz. Bazı eğitimler gerçekleştirilecek. Bu kapsamda öğretmenlere, özellikle rehber öğretmenlerine şiddetsiz iletişim noktasında neler yapılabileceği noktasında biz rehber hazırlamayı planlıyoruz Milli Eğitimle ortak olarak. Diğer taraftan dediğim gibi sonuç olarak da Almanya'da bir yazılım şirketi ortağımız var. Bu kapsamda da bir oyun geliştireceğiz. Bu oyun kapsamında da özellikle ergenliğe doğru adım atan gençlerin şiddetsiz iletişimi oyunlaştırarak nasıl öğretiriz düşüncesi bizde hakim oldu.
Hedef kitlemiz arasında dediğim gibi ergenlik dönemine yaklaşmış, yani ortaokul, liseye adım atmış gençlerle çalışacağız. Bu kapsamda da onların rehber öğretmenlerine bir takım eğitimler verip rehber kitapçıklar hazırlamayı planlıyoruz. Dolayısıyla özellikle günümüzde Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye'de bir sorun olarak sürekli dillendirdiği, hatta PISA ya da TIMSS uluslararası sınavlarda akran zorbalığıyla ilgili ortaya çıkan durumları gidermek adına ciddi anlamda güzel bir proje olacağını düşünüyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın çalışmalarını destekleyecek ki onlarla da görüşeceğiz. Dediğim gibi ortaklarımız arasında zaten Milli Eğitim Müdürlükleri var. Beraber çalışarak inşallah Türkiye'deki akran zorbalığını önleme noktasında Kastamonu Üniversitesi olarak önemli adımlar atacağız. Elbette bu sadece Kastamonu veya Türkiye'de gerçekleşmeyecek. İtalya, Portekiz, Estonya, Almanya'da da okullarda bir takım uygulamalar gerçekleşecek. Oradaki öğretmenlerle ya da eğitimcilerle, öğrencilerle de buluşacağız. Onların da ortaya koymuş olduğu sorunları Avrupa ve Türkiye özelinde problemleri gidermek adına önemli adımlar atacağız. Dediğim gibi bunun sadece 1984'te Şiddetsiz İletişim Çalışma Merkezi dediğimiz bir ofis açılmış 1984'te. Bununla ilgili çalışmalar Amerika'da yoğun bir şekilde yapılıyor ama Avrupa ayağı ve Türkiye ayağında bir takım eksiklikler var. Bu projeyle inşallah bunlar giderilecek. Oyunlaştırma yoluyla şiddetsiz iletişim projesi çıktısı olarak biz özellikle ergenlik çağına yaklaşan bireylere şiddetsiz iletişimle ilgili belli taahhütler, belli kazanımlar elde etmesini sağlayacağız. Bu kapsamda özellikle empati en önemli unsurlardan bir tanesi, şeffaflık, işte yaşamına özen gösterme, vizyoner sahibi olmak, liderlik becerilerinin gelişmesi, açık olmak, iletişim becerilerinin güçlü olması, saygınlık kazanmak gibi belli temel beceriler bu kapsamda kazandırılacak. Aslında burada en önemli noktalardan bir tanesi de güvenli eğitim iletişimi, doğru bir iletişim kullanılması hem öğretmenler hem idareciler hem veliler hem çocuklar için önemli. Çünkü bazen özellikle tehlikeli dijital oyunlar kapsamında oyun denilen bir takım akımlar çocuklara yanlış aktarılıyor. Çünkü oyun değil. Baktığınızda bir akım ama oyun çok masum bir şey. Oyun dediği takdirde de işte güvenli eğitim iletişimi burada çok önemli. Doğru anahtar kelimeleri kullanması noktasında idarecilere, öğretmenlere, işte rehber öğretmenlere, velilere ve çocuklara bu kazanımları inşallah kazandıracağız.